Dünya insanoğlunun hayatında olacak. Sahabe hayatında da vardı, Resulullah Aleyhisselam'ın hayatında da vardı. Resulullah Aleyhisselam zenginliği de yaşadı, fakirliği de yaşadı. Hazreti Mevlana ne diyor? Başkasından üstün olmanız o kadar kıymetli değil. Asıl üstünlük o ki diyor, bugünkü haliniz dünkü halinizden üstünse o zaman üstünsün. Kral da olsan hikaye, padişah da olsan hikaye değil mi? Perviz padişahtı, İran'ın padişahıydı. Öldü gitti, neye yaradı? Yarın ahirette öyle olacak ki bugün servet sahibi öbür tarafta ihtiyaç sahibi haline gelecek. Bugün burada ihtiyaç sahibi olan adamlar yarın oranın ağaları, beyleri olur. Mal insanoğluna lazım değil mi? Müslüman zengin de olacak, makam sahibi de olacak, mevki sahibi de olacak. Ama bunlar Allah için kullanılmadıktan sonra hiçbir kıymeti yok. Resulullah Aleyhisselam ne diyor? İnsanoğlu malım malım der durur. Halbuki onun malı yiyip içtiği, giyip eksilttiği ve Allah yolunda sadaka olarak verdiğinden harici onun malı yok. Ve Hazreti Mevlana diyor ki kurt kuzunun düşmanı diyor. Kuzunun diyor kurttan kaçması şaşılacak bir şey değil. Asıl şaşılacak bir şey var ki diyor kuzunun kurda aşık olması. Eğer insanoğlu dünyaya aşık oldu o zaman ayvayı yedi diyor. Abdülhakim Hazretleri diyor ki Doktor Ahmet, insanoğlu günde kaç kere diyor nefes alır? Diyor ki yirmi dört bin yirmi beş bin civarında. Diyor ki Ahmet, eğer o kalpte diyor dünya sevgisi varsa aldığı bütün nefesler ona haramdır.